This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ico's nextbots oyununu oynuyoruz. Yani oyunda bize botlar kovalıyor işte. Biz de kaçmaya çalışıyoruz bir süre. Aynı Evade oyunu gibi. Eğer bu tarz böyle videolar istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız. Ve hemen oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi böyle bir tane mod seçtim ben. Ee, nasıl desem? Ne oluyor amına koyayım? Flip back yapıyor adam. Neyse. Arcade diye bir tane modu seçtim. Bakalım neymiş bu. Adam hala dans ediyor amına koyayım. Bende hiç dans yok ya. Bakın R'ye basınca düşüyor karakter amına. Kalk kalk kalk. Koş koş koş. Ne oluyor ne oluyor? Ananı sikeyim, buradan mı geliyor? Kaçın. Oo! Ananı avradını. Öldürürüm. Sakın yaklaşma. Yaklaşma. Ha geliyor. Nerede? Bro sana ne oluyor amına koyayım? Ananı ben böyle işe lan. Ananı. Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim de bu ne amına? Oğlum bu ne lan? Ne oluyor amına koyayım? Güle güle. Beni güle güle öldürmüş. Güle güle. <laughs> Güle güle ne amına? Bana bir şeyler. Bu ne? Twig. Aa! Onun. Tamam. Yok bir şey. Yukarıdan geldi. Twix. Trene binebiliyor muyuz lan? Ya ben buradan gitmek istiyorum. Aha bak. Aha. Param yok ki benim. Ananı. Ananı. Oğlum müzik çok iyi lan. Çıkalım bir. Gelirlerse direkt aşağı ineceğiz. Grafikler çok iyi ya. Lan ne? Ne? Ölmüş. Ya yürü git abim, bu ne ya? Kazıklı, kazıkladılar bizi. Çek elini lan. Nasıl eğilerek gidiyorduk? Ana. Bize bak lan. Zıplaya zıplaya gidiyor lan. Gelin lan şimdi, gelin lan. Gelin lan. Gelin lan. Ya sik lan nasıl ya? Ya küfür etmek istemiyorum ama yani yeter ya.
Ses namını. Arkamızda! Yok. Oğlum hayır. Ben çok hızlı gidiyordum. Ya hile var ya. Nasıl amına? Oh, oh. Karakterimize bakın. Oh, oh. Müzik çok iyi. Ne var? Bu ne? Yok. Animasyon yapmak istiyorum ben. Ölüm sesleri falan filan var. Çok iyi lan. Bu oyun çok eskiden oynuyordum. Yani eskiden oynuyordum. <sighs> O zamanlar tabi hiç böyle değildi yani. Oyun daha çok korkutucu olmuş ama. Aa, gömlek yeşil. Ay, sıfır Robux'umuz var. Ama diğer hesaplarda yirmi yedi Robux'umuz falan var. Hmm. Abi animasyonlar nerede? Ha. Benim niye hiç param yok? <sighs> Ya bu ne abim, çık ya. Devam et. Abi benim niye hiç param yok? On, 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 on. Ananı sikerim. Şerefsiz ya. Lan ne yapıyorsun ama? Ne olmuş lan buna? Woo!
At songwriter dot net. Thank you.
O müziğe bak. Müziğe bak. Aa, ya hala gene bir baksana. Bir dakika, hayır hayır hayır. Bu ne abicim? Bu ne amına? Oğlum ben oyunun... Bu ne? Bir dakika. Ben şöyle bir şey biliyordum ya. Bir dakika ben nerede? What the fuck amına? Oğlum ne? Ne alaka lan? Kendine elimine mi ettin? Öldürüldün. Ben ben öldürülmedim ki amına koyayım. Abicim kendini yeniden spamla. Ya hile vallahi ya. Ya boşu boşuna gitti amına. on birinci sıraya geldik. Belki ben dokuzuncu sıradaydım. Nereden biliyorsun? Ya gel öldür beni. Öldür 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 öldür. Öldür.
Abicim bak. Kalk lan ayağa. Kalk. Amına kodum. Amına, amına, kafaya vuracağım, vuracağım, vuracağım. Amına, amına, amına. Ya bizim dans yok mu? Aha. O olur. Ya siktir. Ananı sik. Neden hep beni buluyor? Ya hep beni buluyor ama ya. Hep beni bulursa ben nasıl oynayabilirim ben bu oyunu? Çıkarım bak ben böyle olursa. Bak ki geliyor, geliyor. Amına koyayım gel. Hadi diyorsa şimdi gel lan. Bak öküz gibi hızlandım. Gel lan hadi. İnsanlar böyle mi para kazanıyor ne acaba? Hop. Hayır ya. Bu ne oğlum? He bir dakika, o adamda silah mı var anlamına geliyor yani. Çünkü yukarıda adamın ismi galiba var. Ne oluyor yani o? Aşağıya atlarsak öl ölüyoruz galiba. Ne? Lan! Bu ne oğlum? Bu ne amına koyayım? <laughs> Bu ne oğlum ya? Çok güzel lan. Bu niye böyle? Ya bu hayırmış ama. Tamam tamam güzel. Güzel. Bu ne? Ee, devam mı? Bir dakika ya. Heh, hadi. Pardon. Happy Home hangi yoldan gidiyor gidiyorsunuz lütfen? Ben bilmiyorum. Abi bak kafa uçurucu ya resmen. Lan nerede nerede bu next bot? Next bot nerede? Bak şimdi tekrar söyleyeceğim ama. Onu ne avradını, onu amına koyayım. Ona ama. Benim anasını. Deniz Aslan küfür azalt, azalt küfürü. Neden küfür ediyorsun bu kadar? Azalt sadece küfürü. Ne oluyor amına koyayım? Aa! Aa!
Hayır, hayır, hayır. Yardım! Oh, oh. Amına. Vazgeçtim, vazgeçtim. Tamam, tamam, tamam. Vazgeçtim ben, vazgeçtim ben. Beni yakalayamaz. Beni yakalayamaz. Hızlan amına koy. Ya yakalandık biz. Full zıpladım, full. Oy, ne oldu, kazandık aga. Ya. Ya ay kendilerine hala bir şey sanıyorlar. Valla. Ya kendine bir bok sananları ben hiç sevmiyorum ya. Sen kazanmadın ki mal kafa. <laughs> Bir skip back yapıyor. Ya hayır, önceki harita olmasın bu. Yok ya, o harita kötü ya. Oo, yüz doksan, yüz doksan iki paramız var ya lan. Koş koş. Ananı. Hey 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 hayır. Hey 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 hey. Çok iyi para kazanıyoruz, çok iyi. Anam. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır dur. Üçüncüyüm ben. Oo, üçüncü sıraya girmişiz. Vay vay vay. Onunu birinci oldum ya lan. Bu, ne? Hayır. Çabuk. Yeniden doğ. Hayır, ikinci sıralamaya girdim. Oradalar. Aa, elim acımaya başladı. Ananı sikeyim, mikrofon düştü amına. Gelin lan. Tamam lan, ben de elim. Amına kodum.
Hadi lan, birinciliği benim almam lazım. Aha, adamı geçmişim. Hadi. Her şey böyle. Tam zıplarken space'e basacaksın aga. Bu işler böyle olur. Adam nasıl beni geçti? Ananı sikeyim. Hayır on, on, hayır hayır. Adamı geçmem lazım. Hayır! Ya sikerim, geçemedik ya. Ya! Oy. Ee, ee. İkinci olduk ya. Çok havalı olduk amına koyayım. Abi markada ses bugu kaldı ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadar olsun. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bunun devamını istiyorsanız beş like atın yine ve görüşürüz.
Easy go.